Merhaba değerli arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar merhaba. Yoğun olduğumdan dolayı video çekemedim. Şimdi tekrar beraberiz. Şimdi genelde son gündemimizle ilgili bir videolar yapacağım. Genelde bu dönemde daha çok bel fıtığı hastaları çok geliyor bize ve bununla ilgili sorular gelmektedir. Şimdi bel fıtığında epidural enjeksiyon yöntemlerinden bahsedeceğim. Epidural enjeksiyon yöntemleri 3 tanedir. Birisi kaudal enjeksiyon, ikincisi translaminer enjeksiyon, üçüncüsü de transforaminal epidural enjeksiyon. Yani buradaki amaç epidural alana ulaşıp o bölgeye ilaç verip, genelde verdiğimiz ilaçlar serum fizyolojik, lokal anestezik ve bunun yanında da steroid verilmektedir. Şimdi bunların da ki amaç nedir? Bel fıtığında özellikle büyümüş fıtığın küçülmesini, yine bu çevrede ödem varsa, sinir üzerindeki ödem varsa bu ödemin azalıp sinirin rahatlamasını amaçlanmaktadır. Bel fıtığında iki nedenden dolayı şikayet oluyordu. Bir mekanik basıdan dolayı, ikincisi de diskin içindeki muhtevatın dışarı çıkmasından dolayı sinir üzerinde kimyasal bir reaksiyona neden oluyordu ve bu da ağrıya neden olmaktadır. Zaten bu tedavi yöntemiyle biz bu kimyasal reaksiyonundan dolayı oluşan enflamatuar yanıtı baskılamış oluyoruz. Yine baskıdan dolayı oluşan bir ödem varsa da nihayetinde bu ödemi azaltmış oluyoruz. Normal epidural enjeksiyonlar zaten yıllardır kullanılmaktadır ve en çok kullanılan da steroiddir. Başka neler kullanıldığını biraz ileriki dakikalarda ben tekrar anlatacağım. Ona girmeden önce bu yöntemden bahsedeceğim. Şimdi bu yöntemlerimiz, amacımız epidural alana ulaşmak. Omurgamız, omur kemikleri üst üste binmişti. Arka tarafta spinal kanal dediğimiz bir kanal var ve bunun içinden de sinirler geçiyordu. Amacımız bu sinirlerin üzerindeki aralığı da epidural. Nihayetinde bu sinir kord dediğimiz yapı, dura dediğimiz bir yapıyla sarılmıştı. Duranın üst kısmına da epidural mesafe diyoruz. Biz bu bölgeye kaudal kuyruk sokumunun üst kısmında bir açıklık var. Kaudal enjeksiyonla ulaşabiliriz. Yine bu arka tarafta iki spinöz prosesin arasındaki interlaminer bölge dediğimiz bölgeden direkt doğrudan iğneyle girip o bölgeye ulaşabiliriz. Üçüncüsü de özellikle fıtık olan kişilerde fıtığın seviyesini biliyorsak ve tek bir fıtıksa ve şikayetler buna bağlıysa da transforaminal epidural enjeksiyon. Bu yöntemlerde özellikle tek fıtık varsa ve Ağrıya olan yer taraf belli ise direkt en başarılı yöntem transforaminal epidural yöntemdir. Bu transforaminal epidural yöntemde normalde 2 cc'lik bir sıvı vermemiz gerekirken diğer yöntemlerde ise daha yoğun, genelde 20 cc'ye yakın bir sıvı enjekte etmemiz gerekiyor ki bütün kanal boyunca o sıvı her yere ulaşabilsin. Zaten bu yöntemi özellikle kaudal enjeksiyon, translaminar enjeksiyonu, özellikle spinal stenoz, dar kanal ve birden fazla fıtık varsa daha çok tercih etmekteyiz. Nihayetinde yine transforaminal enjeksiyonda biz fıtığın olduğu bölgeye yerleşerek bu fıtığın istersek diskin içine de girip bu radyo frekans dediğimiz bir yöntemle buraya frekans vererek fıtığın küçülmesini de sağlayabiliriz. Yine fıtığın içine PRP gibi ajanlar vererek yine bu fıtıkta oluşan yıpranmadan dolayı oluşan doku harabiyetini iyileşmesini de sağlayabiliriz. Şimdi yine çalışmalarda özellikle steroid kullanımında steroidin bazı yan etkileri var. Bundan dolayı bu yan etkilerden dolayı çekinilmektedir. Yine bu hastalarda daha önceden ameliyat geçirdiyse, yapışıklık varsa, yine enfeksiyon varsa biz bu enjeksiyonları yapmıyoruz. Yine bu bölgede bir tümör varsa biz bu enjeksiyonlardan kaçınıyoruz. Peki bu bölgeye de yapılan çalışmalarda PRP de verilebilmektedir. Son çalışmalarımızda biz PRP'yi de kullanmaktayız. Genelde 15 cc, 20 cc bir PRP hazırlanıp bu bölgeye enjekte ettiğimiz zaman bu hastalarımızdan olumlu sonuçlar alabilmekteyiz. Ve bu şekilde de steroide bağlı olan yan etkileri de minimalize etmekteyiz. Nihayetinde PRP'nin yapılan çalışmalarda antiinflamatuar özelliğinin olduğu, bunun yanında hücre ölümünü, apoptoziyi durdurduğunu ve bulunduğu hasarlı dokularda da iyileşmeyi hızlandırdığını bilmekteyiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı, mutlu günler dilerim.